Ya bugün çok güzel bir gün ya. Oh. Mis gibi kokuyor. Havada. Zaten. Aa, kar yağıyor. Kar yağıyor. Yuppi. Kar yağıyor. Oh. <coughs> Kar, kardamadığımda düzelttim. Neyse. Gidelim. Ay, gidelim bakalım. Oley! Yaşasın! Açalım. Kır, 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 kır. Kır, kır. Ah, bu ne? Ah, bu ne ya? Çok tabii. Ah, ah. De bu göstereyim. Güzel oldu bence. Bundan da gelir zaten. Oğlum, merhaba oğlum. Merhaba baba. Oğlum, <coughs> sana güzel bir haberim var. <coughs> Ne baba? Söylüyorum. Söyle baba. <coughs> Tamam, söyleyeceğim. Ama bekle. Tamam. Tamam. Acaba babam ne yapacak? Hmm, küçük kız almam lazım. Niye olacağız üstüne?
Abi lütfen bana yardım et. Lütfen, lütfen. Tamam. Sen bizim çocuğumuz olacaksın. Bir tane küçük çocuğum var. <coughs> O çocuğun ikincisisin sen. Oley, yaşasın. <coughs> Hadi gidelim. Gel. <coughs> Ay, acaba <coughs> ne getirecek? Neyse ben kendi hamsterıma bakayım. Bu, bu hamster ne güzelmiş. Gerçekten de. <coughs> Ne oldu ya, bana öskürük mü kaçtı? <coughs> Ay bu ne? Pis kokuyor hamsterım. Ne yapsam? Uf, gitmem lazım. Hemen. Git. Hadi git. Oh be ya, güzel bir. Baba? Oğlum bugün denize, yarın denize gidiyoruz. Ne? Denize mi? Yippi, yippi. Teşekkür ederim baba. Rica ederim. Ne demek? Teşekkür ederim. Sen çok iyi kalplisin. Evet tabii ki de. Hadi gidip uyursan. Ben hazırlıkları alıyorum. Tamam baba. Bir saat yarından yarın.